Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Manisa Salihli'de devam ediyor. Şimdi de ağız ve diş sağlığına dair bilgileri almak üzere Yeter Gören Diş Kliniği'ne konuk oluyoruz. Yanımızda da diş hekimimiz ve hocamız Sayın Yeter Gören ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş buldum. Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi birçok konuya dair bilgiyi sizden alacağız. Özellikle ağız ve diş sağlığına dair. Ama tabii bu anlamda öncelikle sizi tanıyarak başlayalım.
Ben diş hekimi Yeter Gören. 4 yıldır muayenehanecilik yapıyorum.
Hı hı.
Salihli'deyim.
Buradayız, burada hizmet veriyoruz.
Aynen, burada hizmet veriyoruz 4 yıldır.
Hı hı.
Devam ediyoruz bu şekilde.
Çok güzel. Peki özellikle son zamanlarda çok fazla talep edilen ve çok yoğun talep edilen gülüş estetiği nedir?
Aha.
Kimlere uygulanır ve süreç nasıl işler?
Şimdi şöyle, gülüş estetiği aslında kompozit laminalarda denilebilir, bonding işlemi. Bunu çok fazla tercih edilmesi nedeni dişten herhangi bir aşındırma yapmıyoruz. O yüzden tercih ediliyor.
Hı hı.
Mesela hasta diyelim ki işlem sonucunu beğenmedi. Tekrardan dolguyu söküp eski haline getirebiliyoruz. Yani beğenmediği zaman dönüşü olan bir tedavi.
Hı hı.
Kompozit laminalar, estetik bonding işlemleri.
Hı hı.
Diğer türlü kaplama yaptığımız zaman full zirkon kaplamalarda dişten ufaltma yaptığımız için, kesim yaptığımız için artık çok tercih edilmiyor. Ama tabii ki de kaplamanın da endikasyonu varsa ben o dişe kompozit bonding yapamam.
Hı hı. Hı hı.
İkisinin farklı nasıl söyleyeyim endikasyonları var. O yüzden zirkonyum kaplama da yapıyorum ben burada ön bölge estetik olarak. Porselen kaplama da yapıyorum. Yapılamadığı durumlarda zirkonyum kaplama ya da bonding estetik işlemler de yapıyoruz.
Peki kişiye özel mi yapıyoruz?
Ya kişiye özel mi yapıyoruz? Tabii ki de hasta ne istiyor?
Hı hı.
Ama bazen hastanın istediği de olmayabiliyor mesela. Ben zirkonyum kaplama da uygun görebiliyorum. Çünkü dişte çok fazla aşınma vardır, çok fazla renklenme vardır, kapatamıyorumdur. Ya da hastanın hijyeni çok iyi değildir, ağız hijyeni. Çünkü estetik işlemlerde, kompozit bondinglerde çok fazla ağız hijyenine dikkat edilmesi lazım.
Hı hı.
Ve en az 6 yılda bir de değiştirilmesi gerekebiliyor. Ama zirkonyum kaplamalar daha uzun süre gidebiliyor mesela. 8-10 yıl minimum gidebiliyor.
Çok güzel. Hem uzun ömürlü hem de konforlu.
Aynen, aynen.
Konforlu bir işlem. Ama tabii uygulamayı yaparken dikkat ettiğimiz hususlar neler?
Tabii. Şöyle ki uygulamayı yaparken hasta kaplama yapacağım zaman bunun geri dönüş olmadığını bilsin. Çünkü artık ufaltma yapıyorum.
Hı hı.
Ama diğer türlü kompozit laminada bunun dönüşü olacağını da bilebilir. Bu konuda rahat olsun.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim. Her zaman beklerim.
Bu güzel, keyifli sohbet için. Son olarak neler söylemek istersiniz? Neler tavsiye edersiniz?
Son olarak günde 2 defa diş fırçalamayı kesinlikle aksatmayalım.
Yılda en az bir defada diş hekimi kontrolünü kesinlikle kaçırmayalım ve aksatmayalım.
Ve var olan dişlerinizi de kaybetmeyin. Bu anlamda bakımlarınızı ve tedavilerinizi yapın ama bu anlamda da sağlıklı profesyonel bir uzman eşliğinde bunları yapın.
Aynen öyle.
Bu anlamda da profesyonel ehil ellere kendinizi emanet edebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi de tabii ki Yeter Gören Ağız ve Diş Sağlığı Kliniği.
Teşekkür ederim.
Herkesi bekliyoruz diyoruz.
Herkesi bekliyoruz.
Peki, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Tekrar sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, programımız hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.